Allah selamı ve bereketi hepimizin üzerine olsun inşallah. Kur'an-ı Kerim Türkçe meali okuyacağız. Yusuf Suresi. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Elif, Lam, Ra. Bunlar apaçık olan kitabın ayetleridir. Biz onu Arapça bir Kur'an olarak indirdik. Belki akıl erdirirsiniz. Biz sana bu Kur'an'ı vahiy ederek sana kıssaların en güzelini anlatıyoruz. Doğrusu senin bundan önce hiç haberin yoktu. Bir zamanlar Yusuf babasına şöyle demişti: Babacığım, ben rüyamda 12 yıldızla güneşi ve ayı gördüm. Onları bana secde ettiklerini gördüm. O şöyle dedi: Yavrum, rüyanı kardeşlerine anlatma. Sonra sana tuzak kurarlar. Çünkü şeytan insanın apaçık düşmanıdır. İşte böyle Rabbin seni seçecek, sana rüyaları yorumlamasını öğretecek. Daha önce babaların İbrahim ve İshak'ı tamamladığı gibi sana da ve Yakup ailesine verdiği nimeti tamamlayacak. Şüphe yok ki Rabbin her şeyi bilen, işi sağlam yapan ve yaptığında hikmet bulunandır. Yemin olsun ki Yusuf ve kardeşleri de soranlar için ibretler vardır. Bir vakit kardeşleri muhakkak ki Yusuf ve kardeşi babamıza bizden daha sevgilidir. Bizse güçlü, kuvvetli bir topluluğuz. Şüphesiz babamız açık bir yanılgı içindedir dediler. Yusuf'u öldürün veya bir yere atın. Böylelikle babanızın ilgisi ve sevgisi size kalsın. Daha sonra tövbe ederek iyi ve düzgün bir topluluk olursunuz. İçlerinde bir söz sahibi Yusuf'u öldürmeyin. Onu bir kuyu dibine bırakın. Onu kervanın biri alıp götürsün. Eğer yapacaksanız böyle bir şey yapın dedi. Ey babamız, Yusuf hakkında bize niye inanmıyorsun? Biz onu hakkında elbette iyi şeyler düşünüyoruz dediler. Onu yarın bizimle beraber gönder. Gelsin oynasın, şüphesiz biz onu koruyup gözetiriz. Onu götürmenizi beni üzer. Sizi haberiniz olmadan ben kurtun onu yemesinden korkuyorum dedi. Biz böyle güçlü, kuvvetli bir toplulukken onu kurt yese o zaman biz kaybedenlerden oluruz dediler.
Onu götürdükleri de kuyunun dibine koymaya karar verdiler. Biz de ona şöyle vahiy ettik. Yemin olsun ki sen onlara hiç farkında değillerken bu işleri haber vereceksin. Akşamleyin ağlayarak babalarına geldiler. Ey babamız, biz gittik yarış yapıyorduk. Yusuf'u eşyalarımızı başına bırakmıştık. Bir de baktık ki onu kurt yemiş. Şimdi biz doğru da söylesek sen bize inanmazsın dediler. Yusuf'un gömleğini üzerine yalandan bir kan sürüp getirdiler. Yakup, hayır, nefisleriniz sizi aldatmış, başka bir iş sevk etmiş. Bana düşen güzelce sabretmektir. Sizin söylediklerinizi karşı yardımına sığınacak yani ya varlık Allah'tır dedi. Bir kervan gelmiş, sucuları göndermişlerdi. Sucu gitti kuvasını saldı, müjde bir çocuk dedi. Tuttular onu bir ticaret malı gibi satmak için gizlediler. Allah onları yapacaklarını biliyordu. Onu değersiz bir parayla birkaç dirhame sattılar. Ona bir değer vermiyorlardı. Mısır'dan onu satın alan hanımını şöyle dedi. Buna güzel bak, umulu ki bize yararlı dokunur. Yahut onu çocuk ediniriz. İşte biz Yusuf'u böylece oradan yerleştirdik. Bunu ona olayları yorumlarını öğretelim diye yaptık. Allah işine hakimdir. Ancak insanları çoğu bilmezler. Ergenliğe ulaştığında biz onu hikmet ve ilim verdik. Biz iyi ve güzel davrananları işte böyle ödüllendiririz. Evinde bulunduğu hanımı onu erkeğliğinden yararlanmak istedi. Kapıları kilitledi. Hadi ben seninim dedi Yusuf. Ben günah işlemekten Allah'a sığınırım. Şüphesiz o senin kocan, benim efendimdir. Bana güzel baktı. Gerçek şu ki zalimler kurtuluşa ulaşmazlar dedi. Kadın cidden onunla birlikte olmayı arzu etmişti. O da onu arzulamıştı. Rabbisini uyarısını görmemiş olsaydı olanlar olacaktı. Ondan kötülüğü ve fuhuşu uzaklaştıralım diye böyle oldu. Şüphesiz o bizim ihlasa ulaşmış kullarımızdandır. İkisi de birden kapıya doğru koşuştular. Kadın onu gömleğini arkasına yırttı. Kapının yanına kadının beyini rastladılar.
Kadın onu gömleğini arkasında yırttı. Kapının yanında kadının beyine rastladılar. Kadın senin hanımına kötülük yapmak isteyenin cezası hapse atılmaktan veya acı veren bir azaptan başka nedir dedi. Yusuf'u kendisi benim erkeğimde yararlanmak isterdi dedi. Kadın akrabasından bir şahit de şöyle tanıklık etti. Eğer onun gömleği ön tarafında yırtılmış ise kadın doğru söylemiş ve o yalancılardandır. Yok eğer gömleğin arka tarafında yırtılmışsa kadın yalan söylemiş, bu iş doğru söyleyenlerdendir. Gömleğini arka tarafından yırtıldığını gördüğünde anlaşıldı. Bu siz kadınların hilelerinden biri. Şüphesiz sizin hileniz çok büyüktür dedi. Adam Yusuf'a sakın bundan kimseye bahsetme. Sen de kadın günahına tövbe et, istiğfar et. Çünkü sen büyük günahlardan oldun dedi. Şehirden bazı kadınlar ulu kişinin hanımı delikanlına kendisinden erkeğinden yararlanmak istemiş, ona olan aşkından yüreğine zarı çatlamış, karı besbelli çıldırmış dediler. Sofra hazırladı. Onlardan her birini birer bıçak verdi. Delikanlıya hadi onların yanına gir dedi. Onu görür görmez hepsi onu büyütüleri şaşırıp kaldılar. Elleri doğradılar ve Allah'a yemin olsun ki bu bir insan değil. Bu ancak değerli bir melek olabilir dediler. Bu gördüğünüz delikanlı beni hakkında kınayıp eleştirdiğiniz benim kendisine erkekliğimden yararlanmak isteyip de onu kendisinden koruduğu kişi eğer o benim emrimi yapmazsa kesinlikle hep hapse atılacak, aşağılanmışlardan olacak dedi. Ey Rabbim, hapishane bana onları beni davet ettikleri filden daha sevimlidir. Eğer onları tuzaklarını benden uzaklaştırmazsan ben onları sevdasını düşen cahillerden olurum dedi. Bunun üzerine Rabbi onun duasını kabul etti. Onları tuzaklarından kendisinden uzaklaştırdı. Şüphesiz o her şeyi işiten, her şeyi bilendir. Sonra bu kadar delilleri gördükleri halde onları şu düşünce galip geldi. Onu bir süre hapishaneye atsınlar.
Onunla beraber hapishaneye iki delikanlı daha girmişti. Biri ben rüyamda kendimi şarap sıkarken görüyorum dedi. Diğer de bense rüyamda kendimi başımın üstünde ekmek götürüyorum, görüyorum. Ondan kuşlar yiyor dedi. Bize bunu tedbiri haber ver. Çünkü biz seni iyi ve güzel insanlardan biri olarak görüyoruz dedi. Size yiyeceğinizi yemek gelecek. O size gelmeden önce ben bunu tedbirini size haber vereyim. Bu bana Rabbimin öğrettiklerindendir. Çünkü ben Allah'a inanmayan topluluğunu, dinini terk ettim. Onlar var ya, işte onlar ahirette daima inkar edenlerdir dedi. Atalarım İbrahim, İshak'ı, Yakup'un dinine uydum. Bizim Allah'a hiçbir şey ortak koşmamamız söz konusu olamaz. Bu bize ve insanlara Allah'ın ihsan ve ikramıdır. Ancak insanları çoğu şükretmezler. Ey benim hapishane arkadaşlarım, ayrı ayrı birçok ilah mı daha iyidir, yoksa tek olan, her şeyi egemen olan Allah mı? Sizin onu bırakıp da taptıklarınız ancak sizin ve atalarınızı Tanrı diye adadığınız bazı isimlerden ibarettir. Allah onları Tanrı oldukları hakkında bir delil indirmemiştir. Hüküm ancak Allah'ındır. O size kendisine başkasına tapmamanızı emretmiştir. Doğru ve sağlam din budur. Ancak insanları çoğu bilmezler. Ey benim hapishane arkadaşlarım, gelelim rüyanız. Sizden biriniz efendisine şarap sunacak, diğeri ise asılacak. Kuşlar başından yiyecek. İşte açıklamasını istediğiniz konu hallolundu. Bunlardan kurtulacağını zannettiğini efendi yanında benden bahset dedi. Şeytan ona efendisinin yanında Yusuf'tan bahsetmeyi unutturdu. O da yıllarca hapishanede kaldı. Kral bir gün şöyle dedi. Ben rüyamda 7 semiz ineği, 7 zayıf ineği yediğini, bir de 7 yeşil başaklı diğer 7 kuru başağı görüyorum. Ey ileri gelenler, eğer siz rüya tebir ediyorsanız bana bu rüyamı tebir edin.
Bunlar karmaşık hayallerdir. Biz hayalleri tebiri bilemeyiz dediler. O ikisinde hapishanede kurtulmuş olan nice zaman sonra Yusuf'u hatırlattı ve ben sizi onu tebirini haber vereyim. Beni hemen gönderin dedi. Yusuf, ey sadık dost, içinde yedi semiz ineği, yedi zayıf ineği, yedi biz bir de yedi yeşil başakla diğer yedi kuru başağın bulunduğu rüyayı bize tabir et. Umulur ki ben insanları ikna edici bir cevapla dönerim. Seni değerini bilirler. Şöyle dedi: arka arka 7 yıl ekeceksiniz. Biraz yiyeceğinizden başka biçtiklerinizi başınıza bırakınız. Sonra da onu ardında 7 kurak yıl gelecek. Biraz saklayacağınızı dışında önce biriktirdiklerinizi yiyip götürecek. Sonra da onun arkasında da halkın sıkıntından kurtulacağı bir yıl gelecek. Elde ettikleri ürünleri sıkacaklar. Bunu duyan kral onu bana getirin dedi. Elçi ona gelince efendine dön de ellerini kesen kadınları maksatlarını ne olduğunu ona sor. Bakalım şüphesiz Rabbim onları hilelerini çok iyi bilendir dedi. Kral kadınlara Yusuf'unu erkekliğinden yararlanmaya kalkıştığınızdan maksadınız neydi dedi. Allah'a yemin olsun ki biz onu hakkında bir kötülük bilmiyoruz dediler. Ulu kişi hanımı şimdi gerçek ortaya çıktı. Evet, ben onun kendisinden erkekliğinden yararlanmak istedim. Muhakkak o sözü doğru olan adamdır dedi. Yusuf şöyle dedi. Ulu kişi şunu bilsin ki ben gıyabinden ona ihanet etmedim. Gerçekten Allah hainleri hilesini başarıya ulaştırmaz. Ben nefsimi temize de çıkaramam. Çünkü nefis daima kötülüğü emretmektedir. Rabbimin merhamet ettiği bunun dışındadır. Çünkü Rabbim çok bağışlayandır, çok acıyandır. Kral onu bana getirin, onu kendisi tahsis edeyim dedi. Onunla konuştuğundan sen bugün yanımızdan bir makam mevki sahibi güvenli birisin dedi. Beni yeryüzünde hazineleriyle görevlendirir. Çünkü ben iyi korur, iyi bilirim dedi.
İşte bu şekilde Yusuf'u yeryüzünden egemenlik verdik. Neresinde istese makam tutuyordu. Biz rahmetimizi dilediğimizi veririz. İyilik edenleri ecrini de boşa çıkarmayız. Ahiret ecri iman eden ve takva yolunu tutanlar için elbette daha hayırlıdır. Yusuf'un kardeşleri çıka geldiler yanına. Girdiler, onları hemen tanıdı. Onlar ise onu tanımıyorlardı. Onları yüklerini tamamını hazırladığından bana babanızdan olan kardeşiniz getirin. Görüyorsunuz ya, ben ölçüyü tam ölçüyorum. Ben konukseverlerin en iyisi mi dedi. Eğer onu bana getirmezseniz artık benden size bir ölçek bile gıda yok. Bana yaklaşmayın. Onu babasına almaya çalışırız. Bunu herhalde yaparız dediler. Uşaklarına sermayelerine yüklerini içinde koyuverin. Belki ailelerine döndüklerine anlarlar ki belki yine gelirler dedi. Bu şekilde babalarını döndüklerinde ey babamız, artık bize bir ölçek bile gıda verilmeyecek. Bu defa kardeşimizi bizimle beraber gönder ki ölçüyü alalım. Biz onu kesinlikle koruruz dediler. Ben onu hakkında sizi hiç güvenir miyim? Meğer ki daha önce kardeşi konusunda da size güvendiğim gibi güvenebilir miyim? Allah en iyi koruyucudur. O merhametlileri en merhametlisidir dedi. Yükleri açtıklarından sermayelerini kendisiyle iade ettiğini gördüler. Ey babamız, başka ne isteriz? İşte sermayemiz de bize iade edilmiş. Yine de ailemize gıda getiririz. Kardeşimizi de koruruz. Hem de bir deve yük fazla alırız. Bu az bir şey dedi. Hepinizi alıkonmak dışında onu bana getireceğinizi hakkında Allah adına bir söz vermedikçe onu sizinle kesinlikle göndermem dedi. Onun sözleri verdiklerine Allah söylediklerimize karşı vekildir dedi. Onlar şöyle dedi. Ey yavrularım, tek bir kapıdan girmeyin. Farklı kapılardan girin. Allah sizi için kararlaştırdığından karşı bir şey yapmam. Hüküm ancak Allah'ındır. Ben ona tevekkül ettim. Tevekkül edenler ona tevekkül etsinler. Babaları emrettiği yerde girdiklerinde o alanı onlar için kararlaştırdığına karşı bir şey yapmış olmuyordu. Bu sadece Yakup'un içindeki bir isteği yerine getirmişti. Şüphesiz o bizim kendisine üretmemizden dolayı bir ilim sahibiydi. Ancak insanların çoğu bilmezler. Yusuf'un yanına girdiklerinden kardeşini yanına çekti. Haberin olsun, ben senin kardeşinim. Sakın yapacaklarını üzülme dedi. Onları yüklerini hazırladığından su kabını kardeşinin yükü içine koydu. Sonra da bir görevli, ey kervan, siz kesinlikle hırsızlık etmişsiniz diye bağırdı. Bunlara döndüler de ne arıyorsunuz dedi. Kralının su kabını arıyoruz. Onu getireni bir deve yükü bahşiş var. Ben bunu kefilim dediler. Allah'a yemin olsun ki bizim yeryüzünden bozgunculuk yapmak için gelmediğimizi biliyorsunuz. Hırsız da değiliz dediler. Yalancı çıkarsanız bunun cezası ne biliyor musunuz dedi. Bu suçun cezası su kabını kimin yükünde çıkarsa onun alıkonulması, onun cezalandırılmasıdır. Biz zalimleri böyle cezalandırırız dediler. Bunun üzerine kardeşini yükünde önce onları yüklerini aramaya başladı. Sonra da onun kardeşini yükünden çıkardı. İşte biz Yusuf'a böyle bir tedbir uyguladık. Allah'a dilemesinin dışında kralın ceza kanunundan kardeşini almasını imkan yoktu. Biz dilediğimizi dereceler yükseltiriz. Her bilgi sahibinin üstünde bir bilen vardır. Eğer o çalmışsa daha önce kardeşi de çalmıştı dediler. Yusuf bunu içine attı, onlara belli etmedi. Siz çok kötü bir kardeşsiniz. Allah ne dediğinizi çok iyi bilmektedir dedi. Ey oğlu kişi, onun çok yaşlı bir babası var. Onun yerine içimizden birini al. Biz seni iyilik yapanlardan biri olarak görüyoruz dediler. Eşyamızı yanından bulunduğumuzdan başkasını tutup alıkoymaktan bizi Allah korusun. O zaman biz de zulmetmiş oluruz dedi. Ondan ümidini kestiklerinden fısıldaşarak uzaklaşıp gittiler. Büyükleri şöyle dedi: Babanızı sizden Allah adına söz aldığını daha önce de Yusuf'u hakkında da yaptığınız yanlış biliyor musunuz? Babam bana izin verecek veya Allah hakkı hüküm verinceye kadar ben buradan ayrılmam. O hüküm verenlerin en iyisidir. Siz babanıza dönün ve şöyle deyin: Ey babamız, inan oğlun hırsızlık yaptı. Biz ancak bildiğimize şahitlik ediyoruz. Yoksa bilinmeyen, görünmeyen alemin kurucusu değiliz. Hem içinde bulunduğumuz şehre ve kendisiyle geldiğimiz kervana sor. Biz gerçekten doğru söylüyoruz.
Yakup, hayır, nefsiniz size yaptığınız işi süsleşmiş, bana düşen güzelce sabretmektir. Umulur ki Allah bana onları hepsini getirir. Şüphesiz o her şeyi bilen, işi sağlam yapan ve yaptığında hikmet bulunandır dedi. Onlardan yüzünü çevirdi ve "Ah Yusuf, ah" dedi. Üzüntüden gözleri ak düştü. Artık yutkunup duruyordu. Allah'a yemin olsun ki hala Yusuf'u anıp duruyorsun. Artık gamdan eriyeceksin veya helak olup gideceksin dediler. Ben acımı ve üzüntümü yalnızca Allah'a arz ederim. Allah'a bildirmesiyle sizin bilmeyeceğinizi şeyleri bilirim dedi. Ey oğullarım, hadi gidiniz de Yusuf'u ve kardeşi hakkında araştırma yapın. Allah'a rahmetinden ümidi kesmeyiniz. Çünkü Allah rahmetinden ancak kafirler toplumu ümidini keser. Onun yanına girdiklerinde ey oğlu kişi, biz ve ailemize sıkıntı geldi. Değersiz bir sermaye ile geldik. Sen bize tamam bir ölçüyle gıda ver. Bize biraz da yardımdan bulun. Şüphesiz Allah sadaka vererek de yardımdan bulunanları ödüllendirir dedi. Siz cahilliğinizden Yusuf'a ve kardeşine ne yaptığını biliyor musunuz dedi. Aa, sen Yusuf musun dediler. Ben Yusuf'um. Bu da kardeşim, Allah'a bize ihsan ve ikram bulundu. Gerçek şu ki kim Allah'tan korkar ve sabrederse Allah kesinlikle iyilik edenleri ecrini de yok saymaz dedi. Allah yemin olsun ki Allah seni bize üstün kıldı. Doğrusu biz büyük bir suç işledik dediler. Bugün size kınama yok. Allah sizi bağışlasın. O merhametlilerin en merhametlisidir dedi. Siz benim şu gömleğimi götürün, onu babamın yüzüne bırakın. Gözü açılsın. Sonra da bütün ailenizle birlikte bana gelin. Kervan ayrılıp yola koyulduğundan babaları ben Yusuf'un kokusunu duyuyorum. Bana bulanıp isnak etmeyin dedi. Allah yemin olsun ki sen eski şaşkınlığına devam ediyorsun dediler. Müjdeci geldiğinde gömleği yüzüne bıraktı, gözü açılıverdi. Ben size Allah'ın bildirmesiyle sizi bilmeyeceğinizi şeyleri bilirim demedim mi dedi. Ey babamız, bizim günahlarımızı bağışlaması için tövbe istiğfar ediver. Bizler gerçekten büyük bir suç işledik dediler.
Sizin için Rabbime tövbe istiğfar edeceğim. Gerçek şu ki o çok bağışlayandır, çok acıyandır dedi. Yusuf'un yanında girdiklerine anne babası kucakladı, sarıldı. Mısır'a Allah'ın izniyle emniyet ve huzur içine girin dedi. Anne babası tahtın üzerine çıkarttı. Hepsi ona selamlama secdesi yaptılar. Ey babacığım, işte bu daha önce rüyamı yorumunu gerçekten Rabbim onu gerçek kıldı. Rabbim bana ihsanda bulundu. Çünkü beni hapiste çıkarttı. Şeytan benimle kardeşlerimi arasını bozduktan sonra sizi çölden buraya getirdi. Şüphesiz Rabbim dilediğine çok lütufkardır. Gerçek şu ki bu çok iyi bilendir, işi sağlam yapan ve yaptığında hikmet bulunandır dedi. Ey Rabbim, sen bana egemenlik verdin. Bana olayları yorumlanması öğrettin. Sen gökleri ve yeri yaratıcısısın. Sen dünyada ve ahirette beni kurucumsun. Beni canımı Müslüman olarak al. Beni salih kullarının arasına koy. Bu sana vahiyle bildirdiğimiz bilinmeyen, görünmeyen dünyanın haberlerindendir. Yoksa işlerine karar verip hileleri kurarlarken sen o yanlarında değildin. Sen ne kadar hırslı olsan da insanların çoğu mümin değildir. Üstelik buna karşılık olarak da onlardan bir ücret istemiyorsun. O ancak bütün alemleri ilahi bir uyarıdır. İlahi bir uyarıdır. Göklerde ve yerde nice ayetler vardır ki onlardan yüzleri çevirip yanlarından geçerler. Onların çoğu Allah'a ortak koşmaksızın iman etmezler. Allah'tan onları tümünü sarıp kuşatacak bir azabı gelmesinden veya onları farkında olmadan kıyametin ansızın kendilerini gelivermesinden emin mi oldular? De ki işte bu benim yolum, açık bir delille dayanarak Allah'a davet ederim. Ben ve bana uyanlar Allah'ı her türlü eksiklikten uzak tutarım. Ben müşriklerden değilim. Biz senden önce de peygamberler olarak da çeşitli memleketlerden ancak kendilerine vahiy verdiğimizi erkekleri gönderdik. Yeryüzünden gezip dolaşmıyorlar mı ki onlardan öncekileri sonları nasıl olduğunu görsünler. Ahiret yurdu elbette korunanlar için daha hayırlıdır. Hala aklınızı kullanmayacak mısınız? Nihayet peygamber Onları iman etmemelerinden, ümit kestiklerinden, kendilerine yalanladıklarını zannettiklerinden onlara yardımımız geldi. Dilediğimizi kurtarıldı, günahkarlar toplumda bizim azabımızı geri çevrilmez. Gerçekten akıl sahipleri için onları kıssaları bir ibret vardır. Bu uydurulabilir bir söz değildir. Ancak o kendinden öncekini onaylayıp doğrulayan, her şeyi açıklayan, iman edecek bir topluluk için bir rehber, bir rahmettir. Sadakallahu azim. Allah doğru söyler. Evet arkadaşlar, Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.